Hepinize hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ı bitirmeye çalışacağız. Buradan ay yanlış yere girdim. Bir dakika bakalım. Buradan gidelim gidelim gidelim. Buradan yüz bin kupaya ulaşmamız lazım. Sonra bu aşamalı yerinden gümüş, altın, elmas, gizemli, efsanevi, ustalar ve pro'ya ulaşmamız lazım. Sonra tüm karakterleri alıp şuradan nerede? Nerede? Nereden bakılıyordu ona? Tamam, o dünya ve Türkiye birincisi olmamız lazım. Başlıyoruz. Aa, tekliflerden ücretsiz ne var? Oo. Şunu alalım hemencik. Lütfen karakter ve altın çizsin. Aha, aha bir şey geliyor. Yok ya. Gelmedi. Yok, bir şey gelmedi. Tabii ki. O zaman uzatmadan başlayalım diyorum aşamalı oynamaya. Ne geldi? Knockout. Ben burada Sandy'yi seçeceğim. Agatha. The Boys. Arkadaşlar bu birinci gün yani daha da ilerleriz. Tek günde de yapamam yani. Başladık knockout. Ay. Ay ay ay. Hadi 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 Spike. Al Spike'ı. Arkadaşlar yarın da görevlere geçeceğiz. Yorumları yazmanızı bekliyorum. Ee, video düzenlerken zaten kanalımın ismini de buraya koyacağım. Lütfen abone olun. yüz bin aboneye ulaştığımızda ilk defa yüzümü göstereceğim ama önce.
So cool. Yeah.
Karakterimiz Allah şunu Allah şunu. Ya sen boğulacak ne yapacaksın hacı? Hiçbir şey beceremiyorlar. Çıldıracağım. Aha. Kazandık direkt. Hacker. Arkadaşlar ismini Hacker Pro koyanlara benden bir hediye olacak. Hediye alacaksınız. Ama yorumlara bakacağım isimlerini koyanlara. Hop şuradan bir tane atalım.
Aha geliyor. Al şunu sen bu. Aa. Jacky tek kaldı. Jacky nasıl öldürecek arkadaşlar? Arkadan gelen sesler için de özür diliyorum şimdiden. Jacky vur, Jacky vur, Jacky vur, Jacky. Hadi oğlum Jacky. Bir mermide gider. Bir mermide gider. Adam gibi birkaç mermi. Yes. İşte. Evet, yükseltemedik. Bir tane aşamalı verdi. Hadi lan. Ne veriyor? Oyuncu simgesi değil mi? Altın alalım. Bakayım. Sonra buradan altın, elmas diye gidiyoruz arkadaşlar. Ve ben çok mutluyum. Altına geçeceğiz. Sıcak bölge geldi. Ben yine şey alacağım. Sandy. Seçtim. Arkadaşlar yorumunuzu bekliyorum. Şey yazın alta, görev yapacağız. Yeter görevler yazmayın lütfen, gerçekten param yok. Elmasla ne yapacağım ben? Bunları da bir dahaki bölüme saklarız. O şey var. Yenildik, yenildik, net yenildik, net yenildik. Sen Allah. Ona ben mi?
Calm down, everyone.
Hadi, hadi öne geçtik, öne geçtik, öne geçtik. Ben de geldim. Hayırdır lan siz? Hayırdır lan siz? Hayırdır lan siz? Hayırdır lan siz? Bir tane hiperşarj var, çok var arkadaşlar. Tam yaklaşamazlar. Oradan geliyor abi. Benim hiperşarjım dolacak şimdi. Allah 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 Allah. Diğer taraftan. Alın adamları, alın adamları, alın adamları, alın adamları, alın adamları.
Nap time.
Salak. Bak bir tane can bastım kendime. Tamam. Zaten beş bin. Al lan şunu. Al şurada bir tane. Adam var.
İşte hiper şarj oluyor. Hiper şarj oluyor. Vallahi billahi oluyor. Sen git alırsın, hiper şarj oldu, tamam. Hiper şarj oldu. Hiper şarj bir basacağım herkese. Ama olur ben kendime basmaz mıyım sen sen hiper şarj. Şurayı da bir tane atalım. Fang de gelemesin. Bir yıl sen bana ne? Hadi. Lan doksan dokuzda kaldık. Ha, bizi buradan gelip yenerseler ne diyeyim ben?
Whatever.
on üç kişi öldürmüş. Ee, gümüş üç.
So cool. Yeah.
Ne verdi? Efsane mi açtım arkadaşlar, hiper şarj çıktı. Karakter ver ya. <gasps> Bir tane açalım.
Epic.
Destansı. yüz elli kredi. Byron açılıyor. Zino.
Try some snake oil extract.
altmış iki açamam ki. Bu tarafa var. Sen de. Ya. Fang de. Ya karşılıklı Fang var ha. Ben nerede Fang seçimde karşıya Fang geliyor. Çıldıracağım. Allah şöyle. Öldürdüm onu. Ah. Adamlar altı yıldız topladı. Oha ne ara. Ama benim de özel gücüm ne oldu? Evet arkadaşlar ne yapabilirim ben Allah. Allah sana. Ah. Adamın ismi Sigma Doş. Sigma Doş. Mükemmel bir isim gerçekten. Vur lan, vur lan. Kaç kaç kaç. Kaç lan kaç lan kaç lan kaç lan. Tamam kaçtım. Anana geliyorum, bekle. Çocuklar gel buraya. Allah hiper şarjı yaklaşmayın. Yaklaşmayın vallahi hepimiz doğru. Ama bana mı vuracağım lan? Abucu gubucu. Lan oğlum hiper şarjı var.
Free refills on Fruit Punch.
Ya Ne sen kaşınıyorsun lan? Kaşınıyorsun sen. Bir tane birine geçirsem. Ne geçirsem ki? Al lan sana. Ben mi bitirdim maçı? Ha? Ne yaptım ben az önce? Üç kişi aynı anda öldürdüm. Aşamalı verdi. Oğlum. Karakter ver. Allah'ın aşkına karakter ver. Ödül al tek. Seçtim. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Let's go bungee cappuccino. Bacağıma vuruyorum arkadaşlar kendim. No. Ben hemen banlayacağım. Hemen banlayacağım. Onu açık açık az banlayacağım adamı. Bir de profiline bakacağım. Bot gibi geldi de. Ama bot değilmiş. Ne alacağım ilk önce? Gel lan buraya. İsmin olan karakter varsa ne güzel olur. Ya kardeşim ben öldürdüm. Adamımı çaldı benden. Adamımı çaldı, çıldıracağım. Adam ne güzel isim bulmuş yani, Edgar.
Calm down, everyone. Sandstorm!
Ha.
Whoa, chill.
Sen git.
Did I do something?
Sıkıştım buraya. Sıkıştım.
Nap time.
Nap time. Hepinizin içinden geçeceğim.
Wow.
Gel.
Uh, nighty night.
Soktu bana.
So tired.
So tired. Hocam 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 hocam.
So tired of winning.
Gel buraya. Hayvan gibi vuruyor ya.
Uh, nighty night.
Şart çıktı lan, yanlış yaptık. Geri gel.
Oh, another customer!
Tam çok geri gelmedi. Ben şeyle oynayacağım. Sıcak böyle yeneriz. Ben burada Fang seçeceğim. Fang gelmiştim. Aş.
Ya ben karakteri istiyorum ya. Bana şey verin. Çakı verin. Koli verin. Bir de... Ya savaş topu ver. Ben, ben, ben. Seçildim. Seçtim. Çok olsun. Hadi be. Yenelim şunları. Ne dersiniz? Altın bire geçince kapatmaya çalışıyorum. Yarım saatlik video falan olacak. Yani yarım saat, bir saatlik falan.
Snack run!
Lan gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya falan. Yemin ediyorum koyacağım şunu sana.
It's time for some action.
Hayır. Sen git ya. Al lan sana.
Wanna fight bang?
Haydi. Adamlar yedi tane elmas toplamışlar.
Enjoy.
Hemen de toplardım. Bir tane ulti basacağım, uçacaksınız.
Free refills on Foot Punch.
Ah, ah, atla lan ultiler üstüne. Hay şey. İmparator mu? İmparator Y T B. Atla lan onun üstüne. Hastalık onun işe yarayacak. Bir tane Allah'ın kulu yok mu ya? Vur lan ona. Geçiremedim. Geçirebilsem. Arkadaşlar çok düştü.
Another day. Another dollar.
Bir tane de şey oynayıp çıkacağım. onuncu sıradayız, çıldıracağım. Tamam onu. Bir tane hesaplaşma tek oynayıp çıkacağım. Bari kupamız yerine gelsin. üç bin üç yüz kupa alalım, sonra kapatacağım. Arkadaşlar kanalı yazacağım. Lütfen yorumlarınızı videoya atmayı unutmayın. Şurada, şurada, şurada. Al bakalım onu. Görüşürüz. Al bakalım şunu. Küçüklerini toplayacağım genellikle şimdilik.
Sweet smell of success.
Primolarla.
Uh, you know, just take it up with my accountant.
Ultimi atmak istemiştim ama olmadı. Allah Allah. Spike geldi, Spike geldi. Abi ben niye her taraftan baskı yiyorum? Çıldıracağım şu an. Ah, bir taraftan oynayacağım ya. Birinci olana kadar oynayacağım. Hadi bakalım. Çıkışta falan.
Open for business.
dört, altı, on, tamam. Hadi ya yiyelim.
Oh yeah, just keep buying.
Güçlerimi toplamaya yönelik oynayacağım. Böyle adamlar ben savaşmayacağım da adamlar gelip ben de savaşıyor. Nita gel buraya. Nita gel mesela Nita. Böyle gücü düşük olanlarla savaşacağım. Tek de gitti. bin sekiz yüz dedim, tek de gitti. Ya ben sana senin gibi ne gelmiyor. Ben de şey yapacağım.
Everything is fine.
Ay böyle işe. Kaçıncı olduk? Sekizinci oldum değil mi? Birinci olana kadar oynayacağım arkadaşlar.
Ooh, five percent discount on selected items.
Ya sanki sıkıntı burada.
Only the best deals.
Ya yanımda da adam doğmaz şansıma ya. Ha. Ama savaşıyorum. Ha.
<laughs> Everything is fine.
Frank gel buraya. Frank gel abi. Frank gel. Frank gel. Frank gel. Frank gel. Frank gel. Kaçtım. Teşekkürler Frank'i öldürdüğün için. Ben sana oraya sıkıştıracağım şimdi. Merhaba Bob.
Out of your paycheck.
Al şunu da vuralım sana. Şurada git, şurada git, şurada git.
I'll be right with you.
Ha. Ay böyle işin. Üstü öldürsem o kadar rahat olacaktım ki. Aga.
Only the best deals.
Aman kazanmak istiyorum. Alanım ne bu? Hı? Ay. Süper Ender çıktı. Byron'u açacağım arkadaşlar. Lütfen. Hadi altı kişi. Ay yoruldum ya. Hadi.
You buy.
Telefondan ses geliyor arkadaşlar. Arkadan duydunuz sesi. Case'i öldürdüm lan. Oha lan, hiç fark etmeden Case'le Griff'i öldürdüm. Griff'le Case'i öldürdüm. Lan. Yanlışlıkla öldürdüm. <laughs> Elime buradan Case'ler bana şey yapmasın. Özür diliyorum herkesten. Leon gel buraya. Senin benden kaçacak yerin yok. Acı. Senin benden kaçacak yerin yok. Sen tam bir adisin. Sen ikiyüzleniyorsun. Sen iki yüzlüsün. Şaka yaptım. Kesinlikle şaka yaptım bu arada. Gerçekten diyorum. Leon gel buraya. Ama seni öldürmek zorundayım Leon. Özür diliyorum kardeşim. Leoncular. Aa, buradaymış. Işınlanmış. Ben burada kaldım ya. Leon gel buraya. Leon, Leon gel buraya. Ya ışınlanma, çıldıracağım. Ya oradan çıkma ama ya. Lütfen adam gibi bir şey ver. Adam gibi bir şey ver Allah'ın aşkına. Lütfen. Ne verdi o? Allah bilir ne verdi. Ya ben ne yapayım ya? Topluyoruz yani öylesine. Lütfen birinci olayım. Griff'le birinci olacağım. Arkadaşlar yemin ediyorum ben size birinci olamıyorum. Şu an dört bin kutu olmuş. Arkadaşlar videoda bir sıkıntı oldu. Onun için durdurmak zorunda kaldım. Gitmiyor Griff'e. Şimdi gitmeye başladı. Sıkıştım, Crow geldi. Arkadaşlar Griff hareket edemedi, öldük ya. Çıldıracağım yani abi, çıldıracağım. Allah'ım birinci olayım. <laughs> Arkadan gelen sesini gerçekten çok özür diliyorum.
I have just what you need.
Aa! Kenji var, Kenji var oyunda. Finx var abi. Ne oluyor, niye biz hızlandık? Ben hiçbir şey tıklamadım. Money ne alaka lan kardeş? Adam money Aha benim ultim doldu. Onun da ultisi dolmuş. Aa Chelsea'ymiş bu. Çıldıracağım. Başka bir karakter seçeceğim. Hemen bitireceğiz dedik. İçine ettik maçları.
Oh yeah, just buying.
Buradan şeyi seçeceğim. Hiper şarj şeyi mi seçeceğim acaba? Hiper şarj olan sadece Shelly mi var? Hiper şarj Shelly oynayacağım. Kostüm yok mu? Bandita Shelly'yi de oynayalım. Let's do this. Ee, birinci olmak istiyorum. Sonra zaten video kapatacağım arkadaşlar. Ee, videonun küçük bir yerine de koyacağım kanalımın ismini. Lütfen takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Yorum atmayı, görevleri yapmayı unutmayın. Son maçımız çıkmayın hemen. İnşallah son maçımız. Karşı kendi bence gelirse çıldırırım. Buster gelmiş, Tara gelmiş. Ya abicim niye benim hep böyle şanslar? Aa, kutunun arkasına sığındı bir de ya. Terbiyesiz gibi. Allah sana. Çıldıracağım ya. Hiper şarj olsa adam hiper şarjlı oldu. Kaç lan? Kaç lan? Allah sana. Bir tane koyacağım sana. Oh be. Bıraktı peşimi. Hmm. Sen kimsin Allah'ın aşkına bir salın ya. Yemin ediyorum maç kazanalım dedik. İçimden geçtiniz abi. Allah. Yetişmiyor, çıldıracağım, her tarafımdan saldırıyorlar. Ne bu, kim bu? Göremiyorum ki kostümden. Buster Tara'yı öldürmüş. Ne diyorum karakterler şimdi? Ya şöyle burada mı izleniyorsun gerçekten Allah'ın aşkına? Allah sana. Sen yet. Yok tamam bunu da sayarım. Bunu da birinci olsayarım artık, artık yeter, çok yoruldum.
Let's do this.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumunuzu bekliyorum. Diğer sefer görev günleri yapacağız. Ve buradan da gümüşü geçeceğiz. Altını geçeceğiz. Elması geçeceğiz. Gizemliye geçeceğiz. Efsanevi ustalar ve pro'ya geleceğiz. Buradan tüm her şeyi toplayacağız. Buradan hadi. Ha bak bunlar da gelmiş. Bunları da toplayalım.
Buradan elli efsaneveye kadar geleceğiz. Dünya birincisine gideceğiz. Savaşçıları fulleyeceğiz ve hiper şarjları alacağız. Kupayı da yüz bine çıkartmaya çalışacağız. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Eğer videoların serisini de çekeceğim. E mesela biraz sonra tır oyunu da çekeceğim. Tofaş aldık. Tofaş'ı iyice göstereceğim. Arkadaşlar. Bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bakın söz verdiniz.